Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Arkadaşlar bugün Denizli Bozkurt Sasköy arazisindeyiz. Şöyle bir danelik mısır tarlasının içindeyiz. 175 dekar burada mısır ekiliymiş arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar şu gördüğünüz 90 adet panelle sulama yapıyorlar ama panel yetmediği için bir de bizden kuyruk mili jeneratörü satın aldılar. Şu anda arkadaşlar burada 20 beygir pompa çalışıyor. 20 beygir 90-92 metreden çekiyor. Şu gördüğünüz tabancalar 3'er tonluk arkadaşlar. 5'e 7 gibi bunların memeleri. Görüyorsunuz zaten baya baya iyi atıyor. Şu an bu hatta panelle çalışırken 13 tane şey bağlamışlar. Tabanca bağlamışlar. Şu en başta bir tane 2 tonluk var, gerisi büyük. Traktör 5546. Şu an 12 gaz çalışıyor. Yine 399 volt 50 Hz. Burada görüyorsunuz paneli. 90 tane panel arkadaşlar. Tabancaları bir de şuradan göstereyim size. Evet arkadaşlar, müşterimize hayırlı olsun. Herkese iyi akşamlar.